Ocak iki bin yirmi dörtte memur maaşlarına yapılacak zamla birlikte evde bakım maaşı kaç T L olacak? Memurlara yapılacak zammın netleşmesinin ardından gözler artık sosyal yardım paralarına çevrildi. Evde bakım maaşı alanlar altı ayda bir verilen enflasyon farkı baz alınan zammı merakla bekliyorlar. Ocak iki bin yirmi dörtte memurlara yapılacak olan zammın katsayısıyla tekrar hesaplanacak olan evde bakım maaşı tekrar artacak. Peki Ocak iki bin yirmi dört evde bakım maaşı ne kadar olacak? Ne kadar zam yapılacak? iki bin yirmi üç evde bakım maaşı ne kadar? TÜİK tarafından Ocak ayında açıklanacak olan altı aylık enflasyon farkıyla birlikte, memurlara toplu sözleşmelerden verilen zam oranı hesaplamaları hala devam ediyor. Ocak'ta maaşların ne kadar olacağının merak edilmesinin yanı sıra, memurların maaşlarının zam katsayısına göre zam alan sosyal yardım paraları ise araştırmalarda hız kazandı. Peki memurlarla birlikte evde bakım maaşına ne kadar zam yapılacak? Memurlara iki bin yirmi dörtte ne kadar zam yapılacak? TÜİK tarafından açıklanacak olan enflasyon farkına ek olarak, toplu sözleşmelerden çıkan oran da zamda etkili olacak. Yapılan görüşmeler kapsamında Ocak iki bin yirmi dörtte ilk altı aylık dönem için memurlara yüzde on beş zam yapılacak. Bu zamma enflasyon farkı da eklenerek, yeni zam oranı belirlenecek. Evde bakım maaşı iki bin yirmi üç güncel tutar. Haziran ayında TÜİK tarafından altı aylık enflasyon farkının açıklanması ve memurlara da yüzde on yedi virgül elli beşlik zam açıklanırken, emekli aylıkları yüzde on dokuz virgül yetmiş yedi zamlanmıştı. Evde bakım maaşı da bu kapsamda memurların maaş katsayısına göre yüzde on yedi virgül elli beşlik bir zamla beş bin doksan sekiz liraya yükselmişti. Ocak iki bin yirmi dört evde bakım maaşı kaç T L olacak? Ocak iki bin yirmi dört tarihinde yapılacak olan yüzde on beşlik zamma eklenecek olan enflasyon farkıyla birlikte memurların yaklaşık olarak yüzde kırk ila elli civarında zam alması bekleniyor. Eğer yüzde kırk zam alırlarsa da beş bin doksan sekiz liralık evde bakım maaşının yedi bin üç yüz liraya yükselmesi bekleniyor. Zam miktarı yüzde elli olursa da yedi bin beş yüz lirayı aşması bekleniyor. Ancak bu rakamlar enflasyon farkı belli olmadığından henüz net değil, bu yüzden de değişiklik gösterebilir.